safsatadır, İslam dışıdır, yanlıştır, zararlıdır. Bir tanesi de e, olağanüstü yararlıdır, serbest bırakılmalıdır. Bugün zaten kendilerini epey geliştirmişlerdir diyor. Siz neredesiniz? Abi Ferman Bey kendi irtibat halinde olduğu kesimler hakkında iyimser bir tablo çiziyor. Önce ben bu diyalog hoşgörü kavramlarının dediğim gibi işte bu Amerika'nın bölgedeki neoliberal politikaları uygulamak amacıyla geliştirdiği Amerikan söylemidir, Amerikan ağzıdır. Ben bunun bir karşılığı olduğu kanaatte değilim. Gerçekten bir diyalog hatta bir hoşgörü söz konusu olsaydı o zaman bu insanların en başta Irak'ın işgaline ön safta karşı çıkmaları, Afganistan işgaline karşı çıkmaları gerekirdi. Mesela bu tarikatları, bu cemaatleri biz ee, i̇ncirliğin kapatılması için oluk oluk otobüslerle oraya gittiğini gördük. Sosyalistleri değil de bu cemaatleri gördük. Veyahut da sosyalistlerin geliştirmeye çalıştığı gönüllü sadelik yani daha az tüketmek, daha sade yaşamak kavramını bu tarikat çevrelerinin geliştirdiğini görürdük. Halbuki bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla bu hoşgörü diyalog tamamen Amerika'nın bölgedeki ılımlı İslam projesinin bir parçası. Bu insanların hoşgörüsü sadece zalime Boşkoruyla sınırlı ama e, mazlumla ilgili herhangi bir adım attıklarını mesela İskenderun'dan sevk edilen silah mühimmat ve stratejik maddenin takibatını yapan bırakın tarikat cemaati İslami grupta yok. Bunlar genelde sol veya sosyalist dediğimiz kesimler yapıyor. Dolayısıyla bunlar birer aldatmaca... Neye karşı tolerans? Zulme tolerans olmaz. İslam'da hoşgörü de vardır, hor görü de vardır. Zulmün her türlüsünü, ahlaksızın her türünü hor görmek zorundadır Müslüman. Ama hoşgörü ve diyalog adı altında yapılan küresel zulümler dahil, sömürler dahil bunlar bir araya geliniyor, güzel güzel yiyip içiliyor. Ondan sonra bunun adı diyalog oluyor. Diyalog hayırda olur, zulme karşı olur. Yoksa zalimden yana bir diyalogtan söz edilemez. Ama ben Fermanı Bey'in sözlerinden şöyle bir e, ümitsizliğe kapıldım. Hani biraz daha rasyonel olmasını beklerdim ama mesela bazı insanların kutsallığından söz etmesi beni hayal kırıklığına uğrattı. İslam'da Allah dışında bir şeyin kutsallığına karar verecek olan Allah'ın kendisidir. Bu Seyit dediğimiz peygamber soyundan geldiği söylenen insanlarımız, kardeşlerimizin kutsal olduğu nereden çıkarılıyor? Kaldı ki bu peygamber soyundan gelmenin, İslam nazarında bir değeri de yoktur. Kur'an-ı Kerim'de sizin için de en değerliniz Allah'tan en çok korkanınızdır denmektedir. Hatta bir başka rivayette oğlu hepsi bir tarağın dişleri gibi insanlar eşittir. Arabın aceme, acemin araba üstünlüğü yoktur denmektedir. Başka rivayetlerde kişinin eylemi yaptığı hayırlı işler geride kalmışsa soyu onu ileri götürmez denmektedir. Yani bunun sonucu ırkçılığın dini bir veçesine gider bu iş. İslam'da kriter kesinlikle kişinin imanı ve amelidir, eylemidir. Bunun dışında bu insanlar kutsal derseniz o zaman Türkiye'deki feodal yapıyı ve onun üzerinde şehirlere e, atfedilen kutsallığı siz tahkim edersiniz. O zaman da eleştirenliğe ve İslam'a aykırı pek çok inanç, düşünce ve uygulamayı bünyesinde barındıran birçok tarikatın Kur'an sünnet çizgisine getirilmesine eleştirel bir temele oturtulmasına siz asla bunda başarılı olamazsınız. Dolayısıyla bugün tarikatların üç temel problemi var bence. Bir, bir kere bilimsel bilgi üzerine değil tarikat ve Hayır binatlar. hocam, Bunlar, e, hayır kulaklar. hocam şö şöyle Efendim. yapalım, çok özür dilerim. Şu, evet. şu cümlenizi unutmayın. Bugün tarikatların 3 sorunu var. Kısa bir reklam arasından evet. sonra sizinle başlayalım ve bu bize 3 sorunu anlatın. Tamam. Kısa bir ara tekrar birlikte tamam. olacağız.